Merhaba gençler, ben Mustafa Hocanız. Bugün sizlerle beraber yeni bir konuya, yeni bir hayata <laughs> falan diyorum. Bugün paralel kenar işleyeceğiz arkadaşlar. En çok sevdiğimiz ve işlemiş olduğumuz ilk, ilk paralel kenar videosunu işlemiştim. Biliyorsunuz ki izlemiş olmanız lazım ki bu videodasınız şu anda. Bugün paralel kenarın ikinci videosundasınız gençler. Bugün paralel kenarla ilgili birkaç şey daha bahsedeceğim. Daha çok alandan ilerleyeceğiz. Daha çok değil, paralel kenarda alan işleyeceğim aslında. Paralel kenarda alanı bitirdikten sonra dört tane soruma geçeceğim. Ve dört tane de ödev sorumuz olacak. dört tane güzel temel paralel kenar alan sorusu olacak. Onları beraber çözdükten sonra e, beraber değil, sizin ödeviniz olacak gençler dört tane. Biliyorsunuz ki geometri kampımız muhteşem bir şekilde ilerliyor. Muhteşem bir şekilde size geometri öğretiyorum. Yapamadığınız, çözemediğiniz, matematikte, geometride anlamadığınız her konuda sizin yanınızdayız gençler. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu her videoda dile getirmeme bence gerek yok. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Hep de öyle olacak. Tüm sınav süreci boyunca. Bundan dolayı lütfen çekinmeyin. Yani böyle o bu çekinmek yok. Sadece matematik ve geometri odaklıyız. Çalışıyoruz, çok çalışıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Bu sınavı bu sene kazanacağız. Kamera oynadı. <laughs> Kazanacağız arkadaşlar, tamam mı? Bu sene bu sınav kazanılacak. Tamam, eyvallah. Çok güzel. E hadi o zaman kazanacağımız sınavın paralel kenar konusunu gel bir parçalayalım. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi paralel kenara, e, paralel kenarda alana başlıyoruz. Çok güzel bir konu. Gerçekten zorlanacağınız hiçbir şey yok. Zaten paralel kenarı işlemiştik. Biliyorsunuz ki çok zor bir konu değil. Paralel kenarı işledik. Şimdi de ucundan paralel kenarda alan nedir buna bakacağız gençler. Bu arada şunu da söyleyeyim. Arada burada bir ekrana da bakacağım. İkinci bir ekran aldık. Ee, <laughs> iki ekran olarak kullanıyorum şu anda. Buna alışma sürecim biraz e, şey olabilir, yani buraya e, gözüm kayabilir. Şu anda burada kayıt ekranı açık. Bundan dolayı gençler hani kayıt tam oluyor mu olmuyor mu diye arada sırada kontrol edebilirim veya e, bu görüntü tam nerede falan diye. O yüzden e, şey yapmayın, yani hoca nereye bakıyor falan deyip düşünmeyin.
E, ikinci ekran aldığım için tamamen. E, tamam mı? Şimdi paralel kenarda alan nedir? Paralel kenarda alan arkadaşlar normal alanın dışında. Paralel kenar dediğimiz şey neydi? Bak bu şekil A B C'de bir paralel değil mi? Paralel kenar aslında bu. Peki biz bu paralel kenarın alanını nasıl buluyoruz? Şimdi burasıyla burası, şurasının tamamı eşitti değil mi? Burayla da burası eşit miydi? Evet eşitti. Çok güzel. O zaman gençler bak şu var. H A düşen şuranın kenarı var ya, bu kenar. H A ile çarptığım zaman bu paralel kenarın tamamının alanını bu şekilde buluyoruz gençler, tamam mı? Peki hocam sadece e, H A ile A'nın çakıştığı yeri mi şey yapıyorsunuz? E, çakıştığı yerde mi? Hayır. H B bakın burada da aynı şekilde H B çarpı B de diyebiliriz. Ama şu çok önemli. İnen dikme, bak dikme diyorum, e, adı üstünde dikme, yani dik olacak gençler. Eğer dik olmazsa bu zaten bir dikme olmadığı için alan bulamayız. E, dik olacak, tamam mı? Bu dik çok önemli bizim için. Veya bakın paralel kenarın dışından da aynı şekilde e, doğru çekebilirsiniz. Bunu çok kullanacağız. Sorularda çok göreceksiniz. Zaten açıp ya bir kitap çözeyim ben dediğin zaman aslında zaten çok göreceksin ki daha çok dışarıdan sen doğru çekmen gerekecek. Tamam mı? Niye? Çünkü e, bizim hocalarımız, öğretmenlerimiz, saygıdeğer yazarlarımız böyle şeyleri sever. Ö S Y M de çok sever. Yani öğrenciyi zorlamayı <laughs> maalesef seviyoruz biraz. Bundan dolayı soru yazarlarımız e, daha çok kolay değil de daha çok öğrencinin nasıl zorlanacağını düşündüğü için o şekilde sorular yazdığı için e, genelde direkt size alan vermez, daha çok şey ister sizden. Paralel kenarda alanın yarısını buluruz. Köşegen çekerek veya tabanı paralel kenarın bir kenarı olan üçgen oluşturarak alan yarısı buluruz. Hocam bu nedir? Ne demektir? Dediğini duyar gibiyim. Bak bir paralel kenar var, tamam mı? Bir tane aklında düşün, bir paralel kenar hayal ettin. Burada şu anda sağ tarafa attın o paralel kenarı. Aklında paralel kenar var. Paralel kenara bir doğru çektiğin zaman, yani bir köşegen çektiğin zaman, yani yarısına böldüğün zaman, bak buradan bir köşegen çekilmiş. Benimki çok doğru olmadı ama neyse görüyorsun. Şunu temizleyeyim de. Bak bir köşegen, dur düzgün yapacağım. Yani biraz daha düzgün oldu. Bir köşegen çekildiği zaman, yani bir doğru çekildiği zaman, yarıya bölündüğü zaman paralel kenar, bak katlama olarak da düşünebilirsin bunu. Yarıya bölündüğü zaman gençler e, ne oluyor? Şu oluyor.
Bunlar, bunların alanları aynı olmuş oluyor. Biz alana da genelde bilmiyorsak S deriz gençler. S olarak gösteririz. Veya bakın burada da aynı şekilde bakın iki tane doğru çekilmiş. Bu da alanın yarısı oluyor gençler, tamam mı? Bu da çok önemli. Veya iki tane köşegen çekilirse, köşegenler birbirlerine birleştirilirse bakın yine bunlar alanları eşit oluyor. Bunlar önemli. Veya bununla bunun şurayla şuranın eşit olması da önemli. Tamam mı? Bunlar önemli şeyler. Veya bakın eğer eşitse çektiğimiz doğrular veya bak köşegen çekmiş burada. Bunlar da eşit oluyor diyebiliriz. Tamam mı? Çok güzel. Mükemmel. Şimdi geldik buraya. Burada ne diyor? Bak yarısını çekmiş ve yarısı elli ise üç K'ya otuz düşer, iki K'ya yirmi düşer. Çünkü yarısı elli idi, diğer yarısı da elli olması lazım. Bir yarısı elli ise diğer yarısı da ellidir. E çok güzel. O zaman köşegenlerin oranına bakarım ben. Tamam, oran orantı. üç K'ya otuz düşer, o zaman iki K'ya yirmi düşer. Çünkü totalde beş K var. beş K'sı elli ise üç K'sı otuz, iki K'sı da yirmidir gençler. Alan A B C D'yi sorduğu zaman da elli ile ellinin toplamı da yüz yapar. Bu şekilde bulabiliriz. Veya bakın bu çektiğimiz doğrular köşegenin yarıya bölünüyorsa, yani doğruyu yarıya bölüyorsa biz bunlara ne diyoruz? Eşit diyoruz. Bak burada da aynı şeyleri yapmış. Tamam mı? Çok güzel. Bunu niye kattım? Paralel kenar alanda dışarıdan bir e, mesela uzay olarak düşünebiliriz biz geometri aslında. Bütün şekilleri, üçgen, kare, dikdörtgen veya diğer bütün geometrik şekilleri aslında geometri uzaydır arkadaşlar. Biz uzayda aslında işlem yaparız. İleri geometride filan da. Ee, uzayda işlem yaparız ama lise geometrisinde biz uzayda bakmayız yani. Geometri uzayda incelemiyoruz. Ama uzayda incelediğimiz zaman uzay nedir? Sonsuz düzlem aslında, değil mi? Bu düzlemde bir paralel kenar çizdiğim zaman ben dışarıdan bir doğru çizebilirim bu uzayda. Bu uzak da olabilir, paralel kenara yakın da olabilir veya istediğim mesafede de olabilir. Burada da aynı şeyi düşünmüş aslında. Bir paralel kenar çizmiş ve bir doğru çizmiş. Bu doğru, her bir köşegen bu doğruya dik bir şekilde gelirse bunların toplamları, yani A F ile B H'ın toplamı, D E ile C G'nin toplamı birbirine eşit oluyormuş gençler. Bundan bahsediyor aslında bize. Tamam mı? Yani kısacası budur. Ee, bunu niye kattım? Belki sorularda önünüze çıkar diye kattım. Bu da öyle bir bilgiydi. Tamam mı? Şöyle gelebiliriz. Sorularımıza başlayabiliriz bence artık. Ee, Soruya başlamadan önce e, bu vermiş olduğum dört tane ödev sorusu var. E, bunlara dersten sonra, dersi izledikten sonra gençler lütfen bakın. Çünkü bu sorular önemli sorular. Kattığım her bir sorunun e, bir değeri var, bir önemi var. Bu sorulara bakın. Ve beni lütfen elinizde e, boş dinlemeyin. Kalem, kağıt, defter açık olsun. En azından bazı öğrenciler var görüyorum. Tablet de açık olabiliyor. Tabletten de yazabiliyorlar. E, ben kalem kağıdı tercih ederim ama e, yine de siz bilirsiniz. Tablet kullanmak istiyorsanız da tablette kullanabilirsiniz. Şimdi fark ettiyseniz soruya başladım <laughs> sizle konuşurken. Bu arada ben çözmeden önce bütün sorulara, bu örneklere de du- durdurun beni ve bir bakın. Ha, bir kalem al eline bak. Hemen sağ tarafında bir kalem var. Ee, aç bir kağıt, bir A dört kağıdı alabilirsin. Çiz, bak ve soruyu çözmeye çalış. A B C'de bir paralel kenarmış. iki D üç E C eşitmiş. Yani burası üç K, burası da iki K diyor. Yani burası da tamamı da beş K olmuş oluyor. Diyor ki alan A D E, yani bu pembeyle çizilmiş otuz altıymış alanı. E, üç K otuz altı ise iki K yirmi dört olmayacak mı? Çünkü üç K otuz altı, iki K soru işareti dediğim zaman oran orantı yaptığım zaman on iki, yirmi dört, otuz altı. üç K otuz altı ise demek ki bir K on ikiymiş, iki K da yirmi dörtmüş. E hocam bu köşegenler birbirlerini birleştiği zaman yarısı de- demek değil miydi? Evet öyleydi öğrencim. Değil mi? Ee, bu arada bana hoca demek zorunda değilsiniz. Bilmiyorum diyen var mı ama ben böyle şeylere çok takılmam. Yorumlarda da görüyorum böyle hocam hocam falan diyorlar. Ben böyle şeylere takılmıyorum. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde hitap edebilirsiniz. Benim için hiç önemli değil. Yeter ki siz bu geometriyi anlayın. Size bir şeyler katabilelim. Ne kadar samimi, e, tabii sınırı aşmadan e, olursak o kadar iyi geometri anlayacağınızı düşünüyorum, inanıyorum. <clears throat> Şimdi demek ki yarısı neymiş? otuz altı ile yirmi dördü topladığımız zaman kırk altmışmış gençler. E, yarısı altmış ise diğer yarısı da altmış. E, yaz geç kardeşim. Burası da altmışta toplamını soruyor zaten. Paralel kenarın alanını soruyor. yüz yirmi de geç gençler. Bu kadar basit aslında. Geldik ikinci sorumuza. A B C'de bir paralel kenar. E D ile A D dik. E B ile eşit iki E C'ymiş. Yani ne diyor bize? E B diyor e, iki K ise diyor E C diyor K'ymış. E, o zaman tamamı altı ise üç K altı eşitse K neymiş? ikiymiş gençler. O zaman buraya iki, buraya dört düşecek. Çok güzel. E, ben burada ne biliyorum? altı, sekiz, on üçgeni var. <clears throat> İşime yarayacak mı bilmiyorum. Yarayabilir, yaramayabilir ama bir düşünelim, bir bakalım.
Soru bize ne diyor? B E A kaç santimetredir diyor. Bakın gençler şu var. Şu var. Ee, hatta bunu silelim. Biz iki K'ya K diyelim. Çünkü burada oran orantı yapacağız yine. Bir paralel kenar alanda bir oran orantı yapacağız. Buraya iki K dersem bunun alanına iki S de diyebilirsin. Burası da K olmuyor mu? S de diyebilirsin buna. <coughs> Yanıma su almadım, boğazım ağrıdı. Bak yukarıda bir teorem göstermiştim sana. Ne diyordu bu teorem? Bunların toplamı bunun alanına eşit. Yani iki K ile K'nın toplamı bunun alanına eşit. Çünkü yarısıydı. Yukarı çıkarsan, e, dersi dikkatli dinlemişsen bunu görmüş olman lazım. Bunu ifade ediyordu. Peki üç K zaten biz bilmiyor muyuz? Çünkü burada bir dik var. Üçgen alanından. Yani altı çarpı sekiz bölü ikiden ben bunun yirmi dört olduğunu bulur muyum? Bulurum. E yirmi dört üç K ise K ne düşecek? on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. K'ya sekiz düşmüyor mu? K'ya sekiz düşüyor. E bize neyi soruyor? Pembeyi soruyor. Pembe iki K değil miydi? iki K idi hocam. E iki çarpı sekiz bence de on altı. Cevabımız doğru mu? Doğru. Tabii ki de doğru. Tabii ki ne demek doğru? <laughs> Filan böyle şeyler yapıyormuşuz. Şimdi geldik örnek üçe. Örnek üç bize ne diyor? Hemen bir bakalım. A B C'de bir paralel kenarmış. Güzel. Hemen şunu yapabilirim. Buraya on iki diyebilirim. Buradan Z kuralı var. Bak soruyu daha okumadım. Gerçekten soru gel beni çöz diye bağırıyor. Bak burada bir açıortay var. Alfa alfa. Hep Z'den burası da alfa değil mi? E, burası on iki ise burası da on iki, burası da on iki değil mi? Oh, soru bağırıyor sana. Bana açıortayım yapıştır Z kuralını uygula diye bağırıyor soruyu. Böyle soruları bağırmadan sakinleştireceksin, alacaksın kucağına, pış pış diyeceksin. Soruyu hemen çözeceksin. Tamam mı? Bak şuradan da bir şey çizsem, şunu bunu çizsem. Öyle keyfime çizdim ha bu arada. Yani paralel kenara yaptım yani aslında. Hani bir işime yarayacak mı? İnan bilmiyorum. Ama bakalım. Ee, burası yüz elliymiş, on sekizmiş, bla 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 bir şeyler vermiş. Alan A B C D'yi bulmuş. Bize ne lazım paralel kenarda alan bulabilmem için? Ya buranın alanını bulacağım, sonra buranın alanını bulacağım, sonra buranın alanını bulup toplayacağım. Ya da <clears throat> direkt dışarıdan bir dik çizeceğim. Tamam mı? Dışarıdan bir dik çizeceğim ve bu dik, bu dik gençler doksan derece olacak. yüz elliden burası otuz kalacak. Yani sizler için şurada biraz daha genişini çizeyim. Sizler için hemen çiziyorum. Biraz daha genişini.
Şu şekilde bir üçgenimiz var. Dik üçgenimiz var gençler. Burası, şurası yüz elli idi. Bundan dolayı buraya otuz kalacak. E buraya da altmış kalacak. E gençler burası on iki değil miydi? doksan karşısı on iki ise otuzun karşısı altı değil miydi? E, altmışın karşısı da altı kök üç değil miydi? Bu çok önemli mi? Değil. Çünkü alan bulacağız. Alanda biz neye bakıyorduk? Dik yükseklik çarpı buraya bakıyorduk. Yani altı çarpı on sekiz diyorduk. otuz altı, kırk iki, kırk sekiz, dört elde var. yüz sekiz yapacak. Cevabımız Ceyhan gençler. Hemen kontrol edelim. Tabii ki de doğru. Tamam mı? Aslında kısacası bunu yapmış bulunduk. Başka hiçbir şey yapmadık bu soruda. Umarım anladınız. Yani dışarıdan bir dikme çektik. E, dik çarpı on sekiz direkt paralel kenarda alanı bulmuş olduk. Bu kadar basit aslında. E, şuradan mı? Neredeydi o şey? Ha bak burada. Burada dikme çekebiliyorduk, tamam mı? Bu şekilde. Şimdi geldik örnek dörde. Örnek dört bize ne diyor? Bir bakalım gençler. A B C'de bir paralel kenarmış. B C sekizmiş. C D de on ikiymiş. Çok güzel. <clears throat> Yukarıda verilen A B C'de paralel kenarı biçimindeki bir kağıdın görünen yüzü pembe. Çok güzel. Arka tarafı da maviymiş. Bu kağıt A köşesinden D E boyunca katlanıyor ve A D kenarı D C doğrusu üzerine geliyormuş. Hmm, katlama sonucunda oluşan şekilde görünen pembe bölgenin alanının mavi bölgenin alanının oranı. Şimdi gençler bak bize diyor ki, bize diyor ki şu diyor şu şekilde diyor gelecek diyor. A noktası A noktası buraya gelecek diyor, tamam mı? Şimdi burası ne oldu? Tak diye sekiz oldu. Burası da sekizde tak diye burası sekiz oldu. dört oldu. Bak ne oldu? Bununla bu eşit oldu. Demek ki bu da sekizmiş. Zaten paralel kenardan biliyoruz. Bak bütün kenarları eşitmiş gençler. Doğru mu? Burada bir zaten ikiz kenarlık söz konusu mu? Söz konusu. Çok güzel. Şimdi bak şunu biliyor muyuz? Şuradan bir dik çizersem. Dikim biraz e, dışarıdan oldu ama. Dur şuradan şöyle alırsam. Şöyle bir dik çizersem gençler ben. Bak şöyle bir dik çekersem. Şuradan. Ne olur? Buradan ben şeyi bulabilir miyim? Bunun yüksekliğine h dersem. Bunun e, paralel kenar. Bak şuradaki paralel kenarın oranı nedir gençler? dört çarpı h değil midir? Çünkü bak bizden alanın oranı istiyor. Bak burası artık mavi bölge. Tamam mı? Diğer tarafta pembe bölge.
Çok güzel. Bak bu paralel kenar, kırmızı olan paralel kenarın alanı nedir? dört çarpı h, yükseklik çarpı tabandı değil mi? Yani dört çarpı h. Peki ben bu e, şeyi nasıl yaparım? Bunun alanını nasıl bulurum? Buradan bir dik çizersem, buradan bir dik çizersem ne olur? Bunun alanını bulabilirim. E dike ben h dedim zaten değil mi? H dediğim için burasına da h diyebilirim. H çarpı sekiz bölü iki değil miydi? Evet, çok güzel. İlk neyi demiş? Pembe bölgenin alanı mavi bölgenin alanı soruyor. Yani dört h bölü h çarpı sekiz bölü ikiymiş. sekizde iki sadeleştirdim dört. Yani dört h bölü dört h'mış. E bunlar da sadeleşirse cevabımız bir olacaktır. O da Bursa'dır gençler. Cevabımız da doğru. Bu kadar basit aslında. Başka hiçbir şey yapmadık bu soruda, tamam mı? Bir paralel kenarın alanını bulduk. Yani pembe bölgenin alanını, bir de mavi bölgenin alanını bulduk. Oranladık ve cevabımızı <clears throat> bulduk gençler. Gerçekten e, konu anlatırken suya ihtiyacım varmış. Bundan sonra suyu yanımdan ayırmayacağım gençler. <laughs> E, su önemli. Su önemli. Şimdi bütün soruları çözdük, bitirdik. Konuyu anlattık. Paralel kenarda alanı da parçaladık. Dört tane de güzel, nacizane, e, anlayabileceğiniz hoş sorular da çözdüm. E, örnek dört yeni nesil diyebileceğimiz, daha çok Ö S Y M'nin sevdiği, böyle hikayeleştirdiği soru da katmak istedim. Hep böyle normal iki veya birinci soru gibi böyle çok klasik temel sorular değil de bazen bu şekilde sorular da katıyorum, biliyorsunuz zaten. Burada da dört tane güzel e, ödev sorumuz var. Bunları da mutlaka çözün. Yapamadığınız soru varsa mutlaka aşağı kısma yazın. Hocam ben bu soruyu yapamadım deyin. Zaten bizler sizin için buradayız. Hemen çözeriz. Hemen yaparız. Biliyorsunuz gençler. Çok çalışın, çok çalışın, çok çalışın. Bizim mottomuz bu. Çalışmak, çalışmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Hem kendimiz için, hem bu ülke için, hem kendimizi ileri götüreceğiz, hem de bu ülkeyi ileri götüreceğiz. Bu devran böyle gitmez diyoruz ve Y K S'de o Y K S'yi parçalayacağız. Ve doktorluk mu istiyorsun? Doktorluk. Diş hekimliği mi istiyorsun? Diş hekimliği. Mühendis mi? En iyi mühendis olacaksın. Öğretmen mi? En iyi öğretmen olacaksın. Öğretmen oldukça bu ülkeye daha çok değerli insanlar kazandıracağız inşallah. Hep beraber bunu başaracağımıza inanıyorum. Sorulardan, geometriden, matematikten korkmanız gerekecek hiçbir şey yok. Biz buradayız. Biz arkanızdayız. Matematiğin genci burada. Her zaman da burada olacak. Ee, yaşadığımız sürece diyelim. Ve matematikle kalın. Matematiğin genciyle kalın. Görüşmek üzere.